Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sorulan soru tek. En faziletli amel hangisidir? Fakat cevaplar farklı farklı. Kimisine gece namazı kılmandır diyor. Kimisine yemek yedirmendir diyor. Kimisine annene babana ihsanda bulunmandır. Neden böyle? Ameller birbirine karşı çok farklı bir fazilete mi sahip? Hayır, aslında tek bir sorunun cevabı hepsi. En faziletli amel hangisi? Pekala niye farklı farklı? Sebebi şu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabını tanıyor ve biliyor ve onlara eksik olduğu yönleri tamamlama çabası ve gayretini gözetiyor. Dolayısıyla gelen sahabelerden annesine babasına ihsanda bulunan ama gece sabaha kadar uyuyan sahabeye deseydi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam annene babana ihsanda bulunmaktır, bu sefer eksiğini tamamlayamayacak. Onun için buradan anlıyoruz ki bir insanın yapabileceği aslında en faziletli amel eksiği neyse odur. Ben kendime sorsam, siz kendinize sorsanız benim için en faziletli amel nedir sorusu, benim eksiğim neyse aslında benim için en faziletli ve en hayırlı amel de odur.